Doğu Akdeniz Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Halkla İlişkiler ve Basın. Değerli konuklar,
K K T C'de zirvede bulunan ve Türk kadınını en iyi şekilde temsil eden pek çok başarılı sosyal sorumluluk projesine imza atan çok değerli konuğumuz Sayın Meral Eroğlu hanımefendiye hepimiz adına hoş geldiniz diyorum. Dünya Kadınlar Günü'nde bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de kadın sorunlarının gündeme getirilmesi, tartışılması ve bu sorunlara çözüm aranması ile farkındalık yaratılmaya çalışılmaktadır. Aslında biz kadınların beklentisi bunun sadece bir günle sınırlı kalmamasıdır. Kadınlar toplumun gelişmesinde ve ilerlemesinde sosyal dinamiğin temel kaynağıdır. Kadına değer vermek ve hayatın her alanına ortak etmek geleceğe yapılan en büyük yatırımdır. Kadın sorunlarının değil de başarılarının konuşulduğu sekiz Mart kutlamalarının yapıldığı gün, çağdaş gelişmişlik düzeyine ulaştığımız gündür. İçinde bulunduğumuz koşullar ne olursa olsun, kadınlar olarak hedefimiz daima gelişim, değişim ve ilerleme olmalıdır. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim. Ve de akademik kadroları oluştururken kadınlara sözü vardır. Ee, kürsüye.
Kadınlarımızın da bu önemli gününü kutlarım. Evet, kadınlar hepimiz için önemlidir. Hayatımızın çok önemli parçasıdır. Toplumumuz çok ileri noktalara gelmiş olmasına rağmen kadın erkek eşitliği hususunda özlenen seviyeye vardığımızı zannetmiyorum. Biraz önce hocanım söyledi. Biz üniversitede bu hususta elimizden geleni yapıyoruz. Daha yapmamız gereken çok şey vardır ve devam edeceğiz bu şekilde. Bir toplum, ileri bir toplum ancak kadın ve erkek eşitliği sağlandığı zaman e, olur. Bu vesileyle tekrardan kadınlarımızın e, Kadınlar Günü'nü, bu önemli gününü kutlarım.
Üniversitemizin Kadın Araştırmaları ve Eğitim Merkezi D A Ü K E M'in yarın Lefkoşa'da gerçekleştireceği etkinlik tam da bu konuda. Üniversite yönetimi olarak çalışanlar arasında kadın erkek ayrımı gözetmeyen bir anlayışa sahip olmamıza rağmen karar verici konumlar ve pozisyonlar için kadınlara daha fazla fırsat sağlanması konusunda hala atmamız gereken başka adımlar da olduğuna inanıyoruz.
Birleşmiş Milletler Örgütü'nün aldığı bir kararla kadının dünya için, toplum için yeni yeri ve öneminin vurgulanmasıyla bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana aralarında ülkemizin de bulunduğu birçok ülkede kutlanmakta olan Dünya Kadınlar Günü'nün amacına uygun neticelere vesile olması en önemli beklentimiz ve dileğimizdir. Ben Kıbrıs'ta savaş görmüş bir neslin temsilcisiyim. Kıbrıs Türk halkının bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bu yana nasıl bir süreç yaşadığını, sosyal, ekonomik ve siyasal gelişmemizi yakinen bilen, yaşayan kardeşiniz olarak, bir büyüğünüz, bir ablanız olarak karşınızdayım. altmış üç ve yetmiş dört yılları arasında hayatımdan bazı kesitleri size aktarmak istiyorum ki bu benim şahs, benim şahsen değil, bütün Kıbrıs Türk kadınının hemen hemen yaşadığı bütün olaylardır. altmış üç yılında eşimin genç bir pratisyen hekim olarak İstanbul'da mezuniyetinden sonra Kıbrıs'a geldik. Haziran ayında, bin dokuz yüz altmış üç Haziran'ında Kıbrıs'a geldik. Lefkoşa Devlet Hastanesi'nde eşim staja başladı. Maalesef o staj süresi yarım kaldı. altmış üç yılında bildiğiniz gibi hadiselerin başlamasıyla ki bu hadiseler malum nelerin olduğunu hepimiz biliyoruz. Kayıplar, şehitler, göçler başladığı bir süreçte biz kendimizi Mağusa'da, ben Mağusa'da doğdum, Mağusa'da büyüdüm, Mağusa'da yaşantımı devam ettirdim ve Mağusa'dan o günde, o güne kadar görmediğim kırsal kesim hayatına, köylere eşimle birlikte gittim.
Ne mutlu bana ki ben o kırsal kesimlerde, o köylerde yaşadım ve o insanların durumunu hala bugün anlayabiliyorum, hissedebiliyorum. İlk defa gittiğim Mesarya'nın ortasındaki Serdarlı Köyü oldu benim hayatımda. O Serdarlı Köyü, sevgili gençler, bir kanton bölgenin merkeziydi. Neydi o kanton bölge? Karma Türk ve Rumların yaşadığı köylerden Türklerin Serdarlı Köyü'ne göçüyle oradaki nüfusun birdenbire büyüyüp büyümesiyle, yani göç yetmiş dörtten sonra başlamadı. İç göçlerle başlayan bir süreç vardır. O, ve ben o köye gittim. Orada hiç tanıdığım, bildiğim kimse yoktu. Elektrik yok, su yok. Civar köylerde, yakın Rum köylerinde, karma köylerde elektrik, su olmasına rağmen Serdarlı köyünde ne elektrik ne su vardı ve ben kerpiçten bir odada gelirken elbette ki sizlerin sevgili gençler büyük umutlarınız, büyük hayalleriniz vardır. Saklı ve ben oradaki kadınlara çok da mutluyum. Bir yol göstermeleri, bu seleleri, bu sepetleri şehire götürüp satarsak, bugün de hala var ama bugün başka maksat içindirler. O zaman ekmek için. Birini bulduk, cesaretli birini bulduk, öğrettiklerini Mağusa'ya ve ondan gelir bir bütçe sağladılar. Orada yaşanan dostluklar.